Gitmediğim tek yer Adıyaman kalmış gibi Adıyaman'a gidiyoruz. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın? Abi ışık hiç iyi değil. Adıyaman'a gideceğiz. Gel Ceren.
Gidiyoruz. Gideceğiz az sonra.
Evet.
Şimdiden yorulduk.
Şu, vallahi ya.
<laughs>
Harbiden. <laughs> Baba.
Bekle bekle.
<laughs> Oradan gidemedi, yolu bulamadı. Bir yüzüme bir flash tutar mısın?
Ben çıkayım. Ben çıkayım.
Tamam.
Evet.
<laughs> Burada içecekler bende.
Ben diyorum ne
Biraz pastamız, kurabiyemiz var.
Haribo var.
Evet, Haribo var. Zehirli jelibon oyunu oynayacağız.
İkinci video. Korkmuyoruz.
<laughs> Bizim bulduğumuz çözüm. <laughs> Telefonun ışığı iyi çekmediği için, arka kamerayla da ben çekmeyi sevmediğim için.
Böyle bana bana.
Evet.
Bırak. Arkadaşlar videosunu çekse için ya. Abi otobüse bindirdik geldiğinde çekseydik keşke ya.
<laughs>
Tam yanımızda priz var.
Ya en iyi yer seçim burası mı ya? Tamam, iyi burası. Allah.
Bu
Hayır. <laughs>
Bize her şey yapabiliriz. Sağlam yerdeyiz. Le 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 le.
Kart oynayacağız.
Çek, görünce hepsini dertleri çek. Oradan çek, buradan çek. Var mı güzel bizden tek?
Ara verdik. Daha yola çıkalı <laughs> üç dakika falan oldu.
on dakika bile olmadı.
Aynen on dakika falan oldu.
Fıstı.
Evet arkadaşlar, bugün tek adam, evet, vlog çekerken vloga yakalandılar.
Konuş, yorum yap. <laughs>
Gördüğünüz gibi.
Vlogun içinde vlog.
Onlar sizi biz bir dakika lan, karış, cümleyi karıştırdım. Cümle neydi? Heh, onlar onu onları ben boş verin. Takılmayın bunlara fazla. Yakalarım. Benim adım Emircan, her yerde yakalarım.
Yolculuk vlog.
Vlog çek. Nasıl? Ben de vlogta çıkmak istiyorum ben.
Gelin. Merhaba.
Merhaba. Ben otobüsün muaviniyim.
<laughs> Yalan söylüyor ya.
Hayır, muaviniyim ya.
Mesleğini her yerde, hayır mesleğini her yerde benimsemiş. Meslek aşkıyla yandı.
Oyuncuyum. Meslek aşkıyla yanıyorum.
<laughs>
<laughs> Allah düşüyorum.
Biz yolcuyuz.
Bu da yolcu.
İki dakika vloguna geleyim dedim, ölüyordum.
Kadın dedi şuraya takıldı herhalde ya.
Başka bir vloga gitmek.
Poz versin istedik. Bir şey istemedik ya. Ben bunu içmesem daha iyi. Ben ne zaman yolculukta bunu içsem tuvalet bulamıyorum. <laughs>
Bu son bulacağın yer bir ihtimal.
Aynen. Çok erken, çok erken. Ha Ferhat.
Gel gel.
<laughs> Çok iyi ya enerjisi falan.
Şalgam güzel Oğlum.
<laughs> Ben bunu paylaşabilir miyim? Ben seni geçen sene paylaştım. Videonun içinde vardın. Mustafa'nın sırtını mırtını elliyordun.
Ben telif atarım bu arada.
Atamazsın.
Niye atamıyorum?
Ben...
İzinsiz.
Ata, bul da at.
Olur bu arada. Haksız mıyım?
Şu an ama izin verdin değil mi?
Ama haberin yok Mustafa.
Tamam. <laughs> Oğlum üstü parlıyor Ferhat'ın. Beyaz ya. Kamerada parlıyorsun.
Nasıl göreceğim?
Ha? Göremezsin.
Nasıl göreceğim?
Ben yine birilerini çekiyorum. Duruyorsun böyle, bu ne diyorsun, sonra gidiyor. <laughs> Burası mıydı bizim <laughs> yer? Allah kahretsin. Şu Ferhat'ın üstüne kalsın diye buraya bıraktık gittik.
Ne oldu?
Şunu şuraya koyayım ya. Sen attın mı çöpe?
Evet.
Oraya değil bak, şuraya koy. Gördün mü?
Ama mantıken diğer yer daha yakın olur.
O bardak için. Sağ ol.
Rica.
Artık yiyelim şunları ya. Oo. Ben şu an açım.
Video kapandı.
<laughs> Flash tutar mısın bana? Bana tut. Oo. Yandı.
Ne diyorum, niye öyle?
<laughs> Oraya tutarsan görünmem böyle.
Ben görmüyorum kanka. Görmüyorum.
Nasıl gidiyor yolculuk?
Güzel. Uyuyamadık ama yola devam ediyoruz.
Harbi uyuyamadık ya. Ben normalde buradaydım.
Ya benim yolum yok.
Ben şöyleyim. Şöyle yatmaya çalışıyorum. Bir kolumu dayıyorum falan. Sonra artık Celal'e şey dedim. Ben bu tarafa geçeyim bari kafamı şöyle dayarım dedim.
Yapıyorum verdim.
Evet, teşekkür ederim Celal. Ama sabah oldu. Sabah.
Işık geliyordu, ışık boş ver.
Aynen. Sabah olduğu için uyuyamadım. Şu adam o kadar rahat ki, o kadar özeniyorum ki. Biraz üşüdüm, o yüzden gömleğimin üstüne hırkamı giydim.
Benim gözler gitmiş.
Aa, benim... Tamam. Tamam.
Videoda
Merhaba.
Ya Cemal Hoca'nın dersine de giremedik yani bu hafta.
Tüh, ne kadar üzüldüm. Tüh.
O yüzden neyi kastediyorsun diyerek onun
Aa, yeter merhaba.
düştü.
Oo, Samar. <laughs> Böyle nasıl yolculuk? Bence de. Her yerim uyuştu. Hiç rahat edemedim. En son şey yaptım. Hoca selamlaşıyor.
Hocayla az önce selamlaştım. Güzel bir deneyimdi.
Ne yapacaksın Çelikhan'da?
E oradan Adıyaman'a, Adıyaman'dan Kahta, Kahta'dan Siverek hocam.
Merhaba hocam.
Tubaa ne haber?
Vlog çekiyorum.
Şey, beni benim babam gelecek. Hiç güven vermiyorum ha.
Güzel oluyor değil mi? Geç bakayım sana. Çok iyi. Çok iyi. Kaymakam geleceği için çekim sen yap dediler. Şarj aletimi almaya gidiyorum. Bakalım. Beraber çekelim mi video? Bak el salla. Afiyet olsun.
Ama bilmiyormuş.
Aynen çekebilirsin hadi.
Onu paylaşma dur.
<laughs> Tamam.
Bilmiyormuşum gibi yeri.
Çek çek.
Tamam. Tamam. Ne bileyim ısırmanı bekledim.
Ay evet.
Oo. <laughs> Çekeceğim, çekeceğim. <laughs> Atamadığın her saniyesini çektim. <laughs> Çizgiye de bastım bu arada. Kamera göster her şeyi her şeyi çektim. Hayır diyemez. <laughs> Hayır diyemez. Aa.
Hadi gel. Taşa kadar çekiyor.
Birden baş başlayayım mı? Ya birden başlıyorum. Kolay ya. O kolay kolay. Ben beşe atacağım.
Ha, ya demek ki konuşmamız gerekiyormuş.
Koyun. Lan lan lan.
Tubaa yandım.
Ya of ya.
Kaçtasınız?
Bilmiyorum ki ben beşten başladım.
Altı.
Bakın atılabiliyormuş.
Altı.
Burada çift mi basıyorduk?
O bize göre biraz.
Biraz da içeriği rahatsız ediyor. <laughs>
Buyurun sizi içeride davet edelim.
İçeride. Oo.
Vay. Vay. <laughs> Normalde Adıyaman. Zehirli kuru yemiş oynayacağız. Ama kuru yemişler görünmüyor. Tamam, biz gözümüzü kapatalım. Samar sen seç kuru yemişini, tamam mı? Kapat. Seçince seçtim de.
Nasıl çeviriyor?
Hmm, Celal'in kazandığını kabul etmiyorum. Bu adam sabahtan beri orada çalışıyor.
Aynen çalışıyor. Buradan YouTube'a girecek mi bu? Yani Güloş'a bay bay.
Oha.
Demiştim sana ben.
Oo, çok sıcak. <laughs>
Bak aşağıda yer var demiştim.
Çok sıcak. Midem bulandı. Çok sıcak.
Evet,
<laughs>
hadi. Allah.
Şimdi sahaya gideceğiz değil mi?
Evet.
Sonra bir daha geleceğiz.
Biraz voleybol oynayalım.
Aynen.
Selam. O kamerayı çevir. Kesinlikle bir daha böyle bir aktiviteye katılmayın.
Ben çok eğleniyorum. Sen gittin kafanı, bak Ferhat'a da söyledim, sana da dedim. Girdiniz oraya çıkmadınız. Oğlum tek erkek siz misiniz?
Çıkamadık.
Lan, lan tek erkek siz misiniz?
Çıkartamadılar abi bizi. Abi yürüyemiyoruz.
Millete yaptırın.
Biz yürüyemiyoruz. Erkeklikten yürüyemiyoruz.
<laughs>
Daha nice daha iyi şeyler yapılır ve destek olurum.
Sanki buraya transfer olmuşsun gibi konuşma yaptın.
Bu şekilde evet, şöyle Allah şöyle bir voleybol sahası yapıldı. Arkadaşlarımız emeği ve e, çabasıyla çok güzel tamamladı. Teşekkür ediyoruz bu e, şeyde Osman'ın, Orhan'a böyle. Seni de son kez böyle alalım. <laughs> Ya güzel çıkıyorsun.
Gerçekten güzel bir proje oldu bizim için. Hem buraya gelip arkadaşlara yardımcı olduk. Hem de ne gülüyorsun?
<laughs> Ay baksana şuraya. Tam buraya koydular.
Nasıl?
Biz de insanla çalışıyoruz, insanla bitiriyoruz her şeyi.
Hadi bakalım inşallah otobüs bizi almadan gidiyor. Görüşürüz sonra. <laughs> Almadı bizi.
Hocam alın bence ya, ne olur ne olmaz.
Ayıptı bu arada. Niye söylemiyorsunuz?
Yani bırak bırak gidiyorlardı az daha.
Teşekkürler. Hocalarımız bizi gezmeye getirdi. Canım hocalarımız. Sabahtan beri türlü türlü iş yaptırdılar. Sonra da etli pilav yedirip gezmeye getirdiler.
İleride.
Şöyle. Hop bir de böyle. Bu da yeni arkadaşım.
Cem.
Evet, su var burada.
Su içmek ister misin? Doldurayım mı?
İçiliyor mu su?
İçiliyor ama hocamız anlatsın. Nerede? Öğretmen olan vardı ya.
Şimdi şu gördüğünüz gölet aslında
Gayet içilebileceğini bize söyledi.
İç.
Ya hani hatta şey örneğini verdi.
inek gibi içecek hatta.
Hani para verip alıyorsunuz ya dedi doğal kaynak suları. İşte burası dedi kaynağın ta kendisi. Direkt içebilirsiniz dedi.
Zaten zaten pet bardakları verdi gösterdi.
İç.
Şifalıymış.
Hiç o zaman.
Ben içmiyorum, içtiriyorum.
Kutsal bir suymuş.
İstiriyorum ne ya?
Ben içemem. Ya bugün herkes anafen hocası gibi konuşuyor.
İsteyene doldururum.
<laughs>
<laughs> Ben içmem içtiririm.
Hanımefendi FETÖ'den içeri alındı. Tövbe estağfurullah.
Evet. Öyle konuşuyorsunuz.
Beni kaç kere çağırdı.
Direkt kaçtı.
<laughs> Tam olarak öyle konuşuyor hacı abi gibi. Neyse hadi köprüye gidelim. Bakın bomboş.
Bu suyun tadını Alevi olmayan bilemez.
Aa, Köprü köprüden
Ne alakası var? Geçti gelinle.
Cem gel sen prenses fotoğrafı verin.
<laughs> Prenses fotoğrafı.
Çok güzel olur lan.
Haydi oturalım. Şeyimiz var. Tatlımız var. Herkes. Celal tatlı yiyor. <laughs> Afiyet olsun. Evet. Türbeymiş bu arada burası. Rüyan adam şey dedi amca. Rüyanda türbeyi görürsen dedi kurban kes burada gel dedi. Yok.
Kadar gelmişiz.
Canım hocamız şurada Yusuf Hoca ısmarlıyormuş. O yüzden herkes geldi dondurma sırasına girdi. Hoca ısmarlamazsa kimse girmezdi bu sıraya.
Yok be biz ya.
Herkes keyif yapıyor. Yusuf hocamız sayesinde. Yusuf hocamız da orada keyif yapıyor. Mükemmel. Çekiyor musun? Evet.
Harika bir lezzet. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Alın, alın ya dokunmadan. Harika.
Harika.
Diğer diğer tarafta silah tutmadığına emin misin?
Evet evet. Ama bak gerçek Maraşlı adam görüyor musun?
Hoca Maraşlı mı?
Evet, gerçek Maraşlı işte.
Diyorum ki ya ne kadar da güzel yapıyor. Allah kahretsin diyorum. Her seferinde çok güzel oluyor ya. <laughs> İşin sonunda öyle oluyor.
Seviyor muyum yolcuları?
Kusura bakmayın. Ya of hadi ya. Kom Kamera açana kadar komiksin.